Anadolu'dan göç etmişseniz arazi mutlaka oluyor, eviniz oluyor. Dut ağacı dikip bütün sinekler ona gider. Başka şeyler ekecekseniz, diyelim ki aromatik bitki ekeceksiniz ya da başka bir şey. Onu Mart'ta ekeceksiniz ya da mühendisler de onlara ilaç satmak <laughs> istemiş ve tam da başarıya ulaşamamışlar. Merhaba arkadaşlar, bugün nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve Anadolu'ya taşınmak için programlar yapıyorsunuzdur. Yok yok, ilk videodan sizi ikna edeceğimi düşünmedim. Fakat bu konudaki çabalarım bitmeyecek, bunu bilin isterim. İkinci videoda biraz daha teknik hikayeden bahsetmek istiyorum. Köye taşınmadan önce yapmanız gerekenlerden. Bir şeyi en baştan doğru yapmak sonradan düzeltmekten daha kolay. Bunu hepimiz kendi <laughs> psikolojilerimizden biliyoruz. En baştan doğru yaparsak, doğru ilerlersek her şey daha kolay oluyor. Birkaç teknik bilgi vereceğim size. İşte bu çks kaydı ile ilgili, hayvancılık yapacaksanız bununla ilgili, tarımın herhangi bir koluyla ilgili. Zaten iki koldan ilerlenebiliyor. Ya hayvancılık tarafında ilerleyebilirsiniz ya da tarım tarafında ilerleyebilirsiniz. Bu videoda biraz tarımı açalım istiyorum. Bir arazi ekeceksiniz. Bu arazide ne ekecekseniz nasıl bir yol izlemeniz gerekiyor. Bundan bahsedeceğim. Zaten Anadolu'dan göç etmişseniz arazi mutlaka oluyor. Eviniz oluyor. Ama diyelim ki hiçbir şeyiniz yok de tarım yapmak istiyorsunuz. O zaman bir arazi kiralayıp tarıma başlayabilirsiniz. Yani tarıma başlamanıza <laughs> inanın hiçbir engel yok ülkemde. Şimdi çks kaydı dediğimiz çiftçi kayıt sistemi. Bu çiftçi kayıt sistemine arazi sizin üzerinize ise bilinen kuruma gidiyorsunuz. Bu il tarım, ilçe tarım müdürlükleri. Şöyle ki yılda bir kez açılıyor çiftçi kayıt sistemi. O da 1 Eylül'de başlıyor. Çiftçi kayıt sistemine kayıt olmanız gerekiyor. Yaptığınız işin devlet tarafından kaydedilmesi ve ileride de diyelim ki organik tarım yapacaksınız ki ben öyle ilerliyorum. Bu organik tarımda işinize yarayan bir sistem. Sisteme mutlaka kaydolmanız gerekiyor. Orada birkaç detay var. Arazinizle ilgili birkaç detay var. Bir kere arazi eğer hisseli ise onun ilerleme şekli ayrı. Tek tapuysa onun ilerleme şekli ayrı. Kiralıyorsanız onun ilerleme şekli ayrı. Bu üç şekilde de çks kaydı yaptıramadığınız bir durum yok. Sadece yolları farklı. Bir tanesinde diyelim ki hisseli bir araziniz var. Fakat siz köye taşındınız. Yani diğer hisse sahiplerinin hiçbiri yok. Eskiden bütün bu hisse sahiplerinden kiralamanız gerekiyordu. Gidip onlardan da imza almanız gerekiyordu. Ama son mevzuat değişti. Bunda bir kolaylık sağlandı. Bu hikayede köyün ya da işte kasaba, mahalle ise oranın muhtarı kağıt veriyor. Burada yaşadığınıza ve bu tarlayı ektiğinize dair. Bununla çks kaydı yapabiliyorsunuz. Diyelim ki kiraladığınız araziyi oluyor. Tek tapu kiralanıyor genelde. Yine muhtar onaylıyor bunu ve yine çks kaydınızı yapabiliyorsunuz. Ama arazi size aitse çks kaydı, ben şunu ekiyorum dediğinizden yapabiliyorsunuz. Şimdi bu normal tarım yapanlar için. Fakat diyelim ki organik tarım yapacaksınız. Benim yaptığım gibi. O zaman gidip bir şirketle anlaşmanız gerekiyor. Organik tarıma başlamak için. Şimdi ücretini tam olarak bilmiyorum. Tamam, ben de bir şirket araştırdım fakat henüz ücretini ödemedim. Onu ödediğimde de sizle paylaşırım. Prosedürü şöyle. Şirket sizi 3 sezon boyunca denetliyor. 3 sezonun sonunda siz Tam organik sertifikası almış oluyorsunuz. 3 yıl hiçbir şekilde ilaç kullanmadığınızı kanıtladığınızda organik sertifika almış oluyorsunuz. Yani her yıl çks kaydınızı yaptırmanız gerek. Her yıl yapıyorsunuz. Yani bir kere yaptınız bitti diye bir şey yok. Aynı tarlaya aynı şekilde aynı prosedürü uyguluyorsunuz. çks kaydımızı yaptık ve ekim yapacağız. Yani 1 Eylül'de gittik yaptık, artık Ekim'de ekim yapacağız. İşte ben buğday ektiğim için Ekim'de ekim yapıyorum. Ama başka şeyler ekecekseniz, diyelim ki aromatik bitki ekeceksiniz ya da başka bir şey. Onu Mart'ta ekeceksiniz ya da ayı neyse ekeceğiniz şeyin ayı. Gene de çks kaydınızı Eylül'de yapıyorsunuz. Bunda bir değişim olmuyor. Yine Eylül'de çks kaydınızı yaptınız. Gidip bir firmayla anlaştınız. Bunu da şuradan söylüyorum arkadaşlar. Şimdi 3 yıl sürüyor ya bu prosedür. Yani organik sertifikası almak için o prosedür. Orada yıl kaybetmemeniz için söylüyorum. 1 Eylül'de gidip yaptınız. Mart'ta ektiniz ve tekrar çks kaydınızı yaptınız. Mart'ta ektiniz. Sonra işte geldi Eylül, çks kaydınızı yaptınız. Ya bu da olur. Fakat yıl kaybetmiş olursunuz. Organik sertifika alacaklar için söylüyorum. Ürünü desteklenen çiftçiler için söylüyorum. Ürününüzün bir de destek hikayesi var. Bu desteklerden bir bölümde bahsedeceğim. O yüzden hani biraz da uzun bir hikaye. Burada bahsetmiyorum. Bizde şöyle bir durum var. Bir önceki videoda tohum bilmememezlikten bahsediyordum. Birazcık toprağı da bilmiyoruz. Ya birazcık değil, bilmiyoruz yani. Burada şey yapamıyorum ya, hiçbir şekilde <laughs> Anadolu'yu övemiyorum. Canım sıkılıyor açıkçası. Hani iyi bir şey söylemek istiyorum ama maalesef yok. Toprak ve su analizi yapılıyor. Bu arada bunların hepsini cebinizden yapmanız gerekiyor. Maalesef devletimizin böyle bir hizmeti yok. Fakat bence birazcık da şundan yok. Hani talep de yok. Biz bir köyce birleştik ve gittik 1000 kişi ve dedik ya hepimiz toprakları aldık ve dedik ki analiz yaptıracağız ve devlet yapmadı gibi bir durum da yok. Hani arz var, ne bununla ilgili talep var. Yaygınlaşırsa belki bunu ücretsiz yaptırdığımız yerlerde olabilir. Tavsiyem birincisi toprak analizi yaptırmak, ikincisi su analizi yaptırmak. Peki bunlar en baştan her şeyi doğru yapalım diyoruz ya. Bunlar bizi nasıl bir noktada doğruya götürür? Biraz onu anlatmak isterim. Çünkü basit gibi görünüyor ama aslında çok faydalı. Bunu açıklamadan önce bir amcamız, bu arada ben de bu bilgileri gittiğim bir sertifika programının tıbbi ve aromatik bitkiler sertifikası almak için gittim. Orada ziraat mühendisi hanımefendinin anlattığı şeyler bunlar. Bir amcamız gidiyor yonca ekiyor ve her yıl tarlasına hayvan gübresi serpiyor. Biliyorsunuz hayvan gübresi toprağa en iyi gelen şeylerden bir tanesi. Hayvan gübresi veriyor ama bu verdiği gübreyle ektiği şey yonca asit istemiyor. Hayvan gübresi topraktaki asit oranını fazlalaştırıyor ve diyor ki verim alamıyorum. Verim alamamasının sebebi hayvansal gübre vermesi değil. Bunu bir kere çok sıklıkla yapıyor olması ve ektiği bitkinin de bunu istemiyor olması. Aslında çok basit bir denklem var burada. Bunu bilemediği için oradaki hikayeyi çözemiyor ve neredeyse her yıl zarar ediyor. Aslında yonca da çok şuraya atın oluyor filan gibi bir bitki. Yanlış gittiği için verim alamıyor. İşte tam buradan ne ekeceğim? Buğday ekeceğim ve buğdayın topraktan istediği bir asit oranı var ya da başka bir sürü kalem. Bu arada ben de henüz toprak analizi yaptırmadım. Çünkü ben buraya geldiğimde bir kere ekim yaptım. O ekim zamanı da artık gelmiş, toprak analizi yaptırmaya fırsatım olmadı. Bu yıl yaptıracağım mesela toprak analizi. O bilgileri de sizinle paylaşacağım ama hani en başından doğru gitmek istiyorsanız siz lütfen yaptırın. Ben size paylaşıyor olacağım zaten. Evet, toprak analizi ile ilgili şöyle bir durum var. Ektiğiniz bitkiyle <laughs> şeye benziyor bu. Çift bulmaya benziyor. Hani sizin aradığınız şeyle karşı tarafın talep ettiği şeyin aynı olması. Siz diyorsunuz ki ya ben evlenmek istiyorum. O da evlenmek istiyorsa hani bu ilişki meç oluyor ya. Toprak analizi yaptık. Topraktaki asit oranıyla bitkinizin istediği asit oranı aynıysa ya da diğer işte topraktaki bütün değerlerden bahsediyorum. Bu birbirine meç olursa siz verimli bir tarım yapıyorsunuz. Ama meç olmazsa verimsiz bir tarım yapıyorsunuz. Yani şöyle, ben ilaç kullanımına da karşı biri değilim. Fakat inanılmaz bilinçsiz ilaç kullanıyoruz. Yani her yıl işte insan böyle tutuyor, sepiyorlar. Ama o toprağın neye ihtiyacı var? Neden bu ilacı kullanıyoruz? İlacın adı ne? Bu ilaçta ne var? Ya bu bilgilerin hiçbirine maalesef erişim yok. Proje yazdım. Ondan da bahsedeceğim size ilerleyen süreçte. Onunla ilgili şöyle bir şey oldu. Bana Superfresh'ten mail geldi. Bir sertifika programı yapıyoruz. Projenizi yazın. Kabul alırsa sertifika programına katılmaya hak kazanırsanız. Dersler falan verildi. 4 tane ders vardı zannediyorum bu programda. Girişimcilik, organik tarım, yapay zeka ve finans. Bütün katılımcılar kadındı. Çok geliştirici ve bilgilendiriciydi. Müthiş bir şeydi. Organik tarımdan bahsederken bir hanımefendi meyve bahçeleri varmış. Şu an tam hatırlamıyorum ne yetiştirdiklerini. Buradaki bilgisizliği anlatmak istiyorum arkadaşlar. Diyor ki biz organik meyve yetiştiriyoruz. Organik savaşmak istiyoruz karşımıza çıkan sorunlarla. Mesela bir kişi de şöyle bir şey söyledi. Evet dedi, organik savaşabilirsiniz. Zeytin ağaçlarınız varsa sinekle savaşacaksanız zeytin ağaçlarınızın oraya bir tane dut ağacı dikin. Bütün sinekler ona gider ve böylece bir şekilde kurtulmuş olursunuz. Birçok bilgi verildi orada. Kadın ziraat mühendislerinden destek almak istemiş. İlaçsız tarım için. Bir şekilde destek almış ama bir noktada da mühendisler de onlara ilaç satmak <laughs> istemiş ve tam da başarıya ulaşamamışlar. Bu birinci atlatmamız gereken problem. Organik tarım için söylüyorum. Bulacağınız, çalışacağınız mühendis de gönüllü olması gerekiyor. Kuruma bağımlı ya da çalışan olmaması gerekiyor. Çünkü bir şekilde şirketinin de çıkarlarını korumaya çalışıyor tabii. Bunu yadırgamıyorum. Hani doğallığında öyle gelişiyor. O yüzden biz seçerken dikkatli olmalıyız bu anlamda. İkincisi de meyve ağaçlarını biz de organik yapıyoruz. Bütün hikaye organik. Arkadaşlar organik yaptığınızda çok da bakımlı durmuyor. Oradaki otun bitmesi gerekiyor. İlaçla mücadele etmediğiniz için. O zaman da gelen satıcılarla ilgili, yani alıcılarla ilgili bir durum olmuş. Yani satarken şöyle bir durum olmuş. Gelen kişiler demiş ki ya sizin bahçeniz çok bakımsız demiş ve Üretilen şeyi almak istememişler. Velhasıl toparlamamız gerekirse en başta söylediğim gibi en baştan doğru yapmak sonradan düzeltmekten daha kolay oluyor. İlk gidip ÇKS kaydımızı yapıyoruz bir arazi. Kiralayacak mıyız? Arazi bizim mi? Bunlara bakacağız. Tarihleri kaçırmayacağız. Kaydı yaptıktan sonra ne ekiyorsak ona göre birazcık kendimiz araştırma yapacağız yani. Maalesef işte bilgiye ulaşmak birazcık zor. Ama böyle böyle işte ben ektiklerimden, siz ektiklerinizden belki paylaşa paylaşa finalde daha doğru bir şekilde doğru bir tarım yapıyor oluruz diye düşünüyorum. Arkadaşlar bu arada şey gibi de hani şunu da açıklamak isterim. Buraya geldik. Buradaki hikaye daha kolay. Büyük şehirde zorlanıyorduk. Yurt dışında da zorlanıyorduk. Buradaki de kolay gibi bir şeyden bahsetmiyorum. Hepsinin zorlukları var. Böyle bir arazide olmaktan daha mutluyum ben mesela. Buradaki zorluğa daha okeyim oradakindense. Metrobüsün içinde tıkış tıkış işte gitmektense <laughs> o arazide böyle daha mutlu hissediyorum. Finalde de şunu söylemek istiyorum. Bu işte kolay bir hikaye yok. Siz kendi zorunuzu seçin. Ona göre davranalım. En baştan doğru yaparsak da bizim için daha kolay olacak. Ay anlatırken bile yoruldum. <laughs> Şimdiden vazgeçmiş olabilirsiniz ama vazgeçmeyin, vazgeçmeyin. Tarım çok güzel. Tarlada çalışmak beni çok mutlu ediyor. Eminim çoğu insanı da mutlu edecektir. Ne diyelim, bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.